Haziran ayı boyunca Venüs ve Mars'ın 3. evinizdeki varlığı sizi iletişim yoğun bir ay geçirmeye zorlayacak. Kardeşinizle ilgili, kuzenlerinizle ilgili olumlu haberler de alabilirsiniz bunların varlığı esnasında. Ayrıca el becerisi gerektiren bir hobiye başlamak istiyorsanız tam sırası olacak Venüs ve Mars'ın buradaki varlığı sebebiyle. Satış pazarlama faaliyetlerinde, sunum faaliyetlerinde, yazı, kendinizi ifade etme ile ilgili konularda bu ay çok başarılı bir süreç yaşayacaksınız. Bunu değerlendirmelisiniz. Partnerinizi ve ortaklıklarınızı gösteren alanda gerçekleşecek olan Dolunay ise size bu ay belki partnerinizin hayatında belli olmasını beklediğiniz bir konuda netleşme getirebilir. Ayrıca bir sözleşme, anlaşma ya da ortaklıkla ilgili beklentiniz varsa bu dolunayın sonucunda netleşen bir konu olabilir. Ay boyunca yükseleninizin üzerinde konaklayacak olan Merkür sebebiyle özellikle de ayın 15'ine kadar ilk yarısında Güneş'le birlikte olacak burada. Yoğun bir iletişim trafiğini bilhassa işlerinizle ilgili, kariyerinizle ilgili alanda yaşıyor olacaksınız. Çevrenizdeki pek çok insan sizinle kontak kurma isteyecek. Pek çok şekilde insanlara akıl vermek, fikir vermek, onlarla konuşmak zorunda kendinizi hissedeceksiniz. Ayın ikinci yarısından itibaren Güneş'in yer değiştirmesiyle birlikte ilgi alanınız parasal ve finansal konulara doğru kaymaya başlayacak. Bu noktada 18 Haziran'da tam bu alanda gerçekleşecek olan yeni ayda size finansal olarak yeni kararlar aldırıp paranızı kullanmakla ilgili yeni yollara başvurmak noktasında yeni fikirler ürettirebilir. Özellikle Ay burcu Boğa olanlar için Satürn'ün Kandakasati süreci devam ediyor şu anda. Kariyerleriyle ilgili Satürn'ün ayın 17'sinde yapacağı retro sebebiyle kariyerleriyle ilgili kafalarını kurcalayan bir takım problemlerle daha fazla yüzleşmeleri söz konusu olacak. Görmezden geldikleri bir takım problemler işlerindeki daha fazla görünür olacak. Sorunlarla uğraştıkları kariyerleriyle ilgili bir döneme adım atıyor olabilirler. Kandakasati açısından bunu söylüyorum. Ay burcunuz eğer boğa ise bu sürecin içerisindesiniz demektir. Ay'a göre 10. eviniz çünkü kova olmakta ve Satürn şu anda Hint astrolojisine göre bu noktadan geçiyor. Bu illaki işle ilgili çok büyük problemlerle yüzleşeceğiniz anlamına gelmiyor. Sadece görmezden geldiğiniz, üzerini kapattığınız, kendinizi çok fazla dinlemeyi tercih etmediğiniz sorunlarla daha sık yüzleşiyor olacaksınız.